50 lira istavrit abi.
Haydi yeni balık abi, yeni balık.
Haydi 50 lira istavrit.
1 Eylül'de açılan balık sezonunda sona yaklaşılıyor. Balıkçıların ağına bu yıl bol miktarda denizlerin sultanı takıldı. Bu durum hem balıkçıların hem de vatandaşın yüzünü güldürdü. Ancak son günlerde denizlerin sultanının yerini istavrit ve mezgit aldı.
Sekim var, sekim var.
İklim şartları tabii balık deniz fazla rüzgar, yağmur olduğu zaman, hava estiği zaman balık az çıkar, pahalı olur. Ama hava güzel oldu mu balık bol çıkar, fiyatlar da uygun olur yani.
Hamsi havalar biraz sıcak gitti. Hamsi zaten bundan sonra çıkan hamsi de kurtlu olur, iyi olmaz. Ama balık hepsinden iyidir.
Balık fiyatları ise herkesin kesesine uygun.
Balık fiyatları bugün çok ucuz. İstavrit balığı 50 lira. Mezgit balığı 60 lira. En çok yiyilen balık istavrit'ten mezgit balığı. Şu anda en çok bol çıkan balık bu. Bir balıklar da var. Barbun 100 lira. Alabalık 140 lira. Şu anda en çok istavrit balığı ve mezgit balığı. Mezgit balığı çok havyarlı olduğu için, çocukların da yiyeceği olduğu için onu tutuyorlar. İstavrit ve mezgit.
Bu Karadeniz'in bütün balıkların hepsi güzel. Bizim Karadeniz'in öz balığı da hamsidir. Fakat yanında mezgit, olta, taptaze, sargan, günlük, taptaze, istavrit. Şuna bak, şuna hem çek balığı çek. Bak taptaze, kıpkırmızı. Hepsinin tadı güzel, hepsinin özelliği güzel. Hepsini seviyoruz yani.
Hamsi balık güzel diyorum. Lezzetli, uygun fiyat. Çok güzel yani, çok güzel, çok güzel. Allah hamdolsun. Bol bol balık yedik bu sene. Hamsiye balığa doyduk elhamdülillah.
Balıkçılar vatandaşlara bol bol balık tüketmeleri önerisinde bulundu.
Şu anda en ucuz şey balık, biliyor musun? Herkes yesin yani. Et oldu 500 lira, tavuk oldu 200 lira, 50 lira balık bedava.
Et mesela 400 lira mı nedir orada? Daha da fazladır. Balık 50 lira. Bir kilo balık 3 kişiyi de doyuruyor. Mesela bir kilo balığa bir tane soğan veriyorsun yani. Bunun da şeyi yok yani. En ucuz balıktır yani. Bol bol balık yesin vatandaş. İstavrit balığı zaten kalbe birebirdir. Doktora bile gitmiyorsun yani. İstavrit yetin vatandaş. Acayip bir balık var abi. Kaymakamın dolma kalemi gibi mezgit. Ay maşallah.